Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Assetto Corsa Otoban modu videosuyla daha sizlerleyim. Otoban faresiyleyiz bu sefer de. Otoban faresiyle gezeceğiz. Otobanda makas atmaya çalışacağız. Olabildiğince agresif bir sürüş yapmak için elimizden geleni yapacağız. Aracımızın arkadan görüntüsü bu şekilde 34 ZBE 01 farklı bir yama. Sağdan ve soldan görüntüleri bu şekilde arabamızın ön tarafta da görüntüsü bu şekilde. İstersek eklenti olarak ön taraftaki sisleri açabiliyoruz ve iç tarafta da normal üst ışıklarını yakabiliyoruz. Şöyle gösterebilirim sizlere. Aracımız artık yola çıkmaya hazır. Birazcık ara gaz verelim ve ara gazla da neler yaptığını görelim şöyle. Ben klavyeyi ön tarafa alayım. Klavyeyle işim kalmadı çünkü. Birazcık gaz çıkartalım. Birinci vites atabiliriz. Ve aracın içine de aslında anlatmam gerekirdi. Şöyle birinci vites atayım. Şuradan çıkayım. Zaten Sporco direksiyonu da aracın ne kadar rally'e uygun olduğunu gösteriyor. Bu arada direksiyon aşırı sert. Şu anda aracı kontrol etmekte inanılmaz zorlanıyorum. Bu arada aracım manuel vites, arkada çok ışık yapan bir araba var. Onu da anlamış değilim. Aracım kaydıra kaydıra gidiyor. Otobanın içinde ışıksızız şu anda gecede. Işıklarımızı da açmaya pek de gerek yok. Burada iki tane ters dönmüş araba vardı. Hemen hızlıca yola devam edelim. Yalnız ses çok iyi. Şu anda aralarından geçebileceğim bir mesafe arıyorum. Hiç şans tanımıyorlar. Önümdeki araba kaza yaptı. Ona iyice yaklaştım. Artık yeteri kadar mesafe vardır diye umuyorum ve araya girip devam ediyoruz. Otoban faresiyle otobanda yanlamalara, makaslara başladık. Sesi çok iyi. Önde büyük bir kaza. Kazadan son anda sıyrıldık. Çok geç fark ettim kaza olduğunu. Çok karanlık. Gerçekten çok zor burada. Bu pistte gece modunda otobanda gazlamak gerçekten çok zor. Hızımızı alalım. Şöyle kamera açımızı da biraz değiştirelim. Farklı olsun.
Son anda durabildik. Burada bir boşluk var gibi. Oluştu o boşluk. Zorlanmadan devam ediyoruz. Honda'ya da geçtik. Aracımızı zor tuttuk. Küçük bir temasımız var ama olsun. Farklı bir kamera açısıyla sürüşe devam ediyorum şimdi. Sol taraf bomboşken hız kesmeden devam edelim. Araç bu arada az önce yerden komple lastikleri de kaldırdı. Uçuyorduk ama son anda tuttuk yolu. Gerçekten çok heyecanlı şu anda. Kaymaya başladım. Yine zor da olsa durduk. Eyvah eyvah eyvah. Büyük kaza geldi. Bıraktım direksiyonu. Tamam. Önümüzde bir kaza var galiba yine. Işıklarımızı da sonunda yakabildim. Işıklar bize tatlı bir görüntü verecektir diye düşünüyorum, evet. Uzun zaman oynamayınca ışıkların tuşunu da unutmuştum. Şimdi hatırladım, oynaya oynaya hatırlıyorum yavaş yavaş. Otobanda da şov yapmaya devam ediyoruz resmen. Aracın <laughs> içinden geçtik. O aracın bu arada zaten durma şansım yoktu. Vitesi küçülttüm. İhtiyacımız olan şey buydu tam olarak. Gerçekten bir <laughs> önceki otoban moduna göre daha sakin araçların benden başka kimsenin kaza yapmadığı bir otoban modu içerisindeyiz. Otoban faresiyle kaydıra kaydıra kesiciye gire gire devam ediyoruz.
Önümüzde bir kaza var. BMW'de aracın önüne kırdı, gerçekten enteresan. Ben zor olsa da kurtardım. Bu taraftan kaçacağım. Aradan geçelim zaten, bomboş bir şerit yapmışlar. Çok fazla makas atmaya müsait bir ortam oluşmadı şu ana kadar. Tutamıyoruz aracı. Şöyle arası müsaitken oradan da geçelim. İki araba da aynı hızda gidiyor. Garip bir görüntü var şu anda. Yeterli de açı ulaştı. Ben giderim o zaman. Aradan da çok iyi geçtim. Kesici. Çok güzel. Şu anda alev topu var. Alev topu arkaya alevleri atıyor ve devam edelim. H vites manuel 206 ile 106 ile otoban faresiyle otobanda devam ediyoruz. Birazcık da devrinde kullanalım ya. Şöyle çok arttırmadan devir saatini. İç sesi bile yeter. 3, 4. Son anda kurtardık. Boşluğu gördük. Devam edelim. <laughs> Üçten bir çok güzel kurtardık. Tutabilecek biz tuttuk da. 3'ten bir 1'e atmayı denedim. 1'e atınca neler olacak merak ettim. Araba bir anda çok bağırmaya başladı. Şimdi deniyorum.
<laughs> Şu anda şanzıman yerlerde, normalde olsa şanzıman falan kalmazdı. Tabii oyunda hasarlar açık olmaması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda kurtardık. Turbo falan kalmamıştır arabada. Patlattık her şeyi. <laughs> Çok güzel de makasımızı atıyoruz. Tam bir otoban faresi gerçekten. Küçücük ama her şeyi fazlasıyla yapabilen bir araba. Yan taraftaki yolu denemek isterdim ama kararsızlıklar bizi maalesef kazaya götürdü. Tamam, sakin ol. Sakin ol T300. Hayır. Aracımı tutamıyorum. Yolculuğu tamamlayalım. Kısa bir tur daha atalım şöyle. Şöyle düzelttik. Tam anlamıyla otoban faresi olduk. Altı yok herhalde. Yok, evet. Of of of, önümde bir kaza. Biz o kazaya eşlik ediyoruz. Bu arabanın hiçbir şekilde ABS'si olmadığı için 200 km hızla giderken durma şansı yok. ABS'si olmayan arabaların çoğu da zaten şu anda bu yüzden, gerçek hayatta da bu yüzden kaza yapıyorlar. Çünkü ani duruş yapamıyorlar ve çoğu şoför artık ani duruş yapmaya alıştığı için çoğu arabada veya bir trafik akışında belirli bir hız limiti olduğu için ister istemez buna uyum sağlamak istiyorlar. Eski arabalar, ABS'si olmayan araba sahipleri de, ama ona uyum sağlama durumu şansları yok. O yüzden de sürekli bir kaza mevcut. Lastik kilitlemeden böyle yavaş yavaş basmak gerekiyor bu arabaları durdurabilmek için. Yoksa lastik kilitlerler direkt. Şöyle devam edelim.
Bir de yukarıdaki yol deneyelim. Hiç bu yola girmedim ben. Bu yol nereye gidiyor hiçbir fikrim de yok açıkçası. Bu yol direkt ters şeride geçmek için, diğer şeride bağlanabilmek için kullanılan bir yolmuş. Onu da öğrenmiş olduk. Güzelce çıktık trafik yoğunluğundan. Aralarından geçecektim ama böyle bir şansım olmadı. Tekrardan iç kameraya da geçtim. Dördüncü vitesi attık. Arabamızı artık böyle bir aralık arıyorum. Bu aralık tabii ki de fazlasıyla yeterli. Bayağı genişmiş. Aralık bile denmez buna. Şöyle güzelce geçtik. Dördüncü vitese de attık şimdi arabamızı. Şu aralık bizi bekler. Uf, çok iyiydi bu. Bu çok iyiydi. Bayağı hızlı bir şekilde geçmiş olduk. Devam ediyoruz. Assetto Corsa'da 206 ile kaldığımız yerden. Şu an arabayla bas kayıyor. Zor da olsa. Yani vurmasak çok güzel olacaktı. Çok tatlı olacaktı. Maalesef vurmak durumunda kaldık. Civic'in yanından tatlıca geçtik. Yakında Civic videosu da gelecek. O da çok yakında sizlerle olacaktır. Peugeot 206, 106, 2 direkt 106 diyorum. Peugeot 106 otoban faresiyle gerçekten şu an aşırı keyifli bir şekilde gazlıyoruz. Önümüzde bir kaza var. Lastikleri çok fazla. Aynen, kitlemeden kurtulduk. Bu tarafta boşluğu gördüm. Bu kadar başlamasını beklemedim sol şeritte. Mükemmel gerçekten ya. Alevler falan, sesler. Gerçekten çok iyi, iyi arabada. Modu yapanın eline sağlık. Yani ben modun sahibini bilmiyorum. Bakarım videoyu çektiğinde, videoyu bitirdikten sonra ama bulabileceğimi sanmıyorum. Çünkü modu internetten indirmedim. Direkt olarak online serverlara bağlanırken modu indirdi. Otomatik indirmesini talep etmiştim. Bir online serverdan aldım modu.
Sesler muazzam. Görüntü muazzam. Şöyle bir makaslı nokta vardı. Ve şu anda oyun tarafı tamamlandı anladığım kadarıyla. Evet. Önce maalesef videonun sonlarına doğru oyun modumuz bir hata verdi ve hatanın ardından tekrardan moda giriş yaptım. Aracımın içinden şöyle çıkış yapayım, arkaya doğru geçeyim. Gerçekten güzel de video içeriği. Ben 106'yı beğendim. Gerçekten çok güzel. Otobanda makas atmalık bir araba. Kendi kalitesini gösteren otoban faresi lakabını sonuna kadar hak eden bir araba. Eğer ki videomu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.